M S sıfır on bir Verzalit sabit sap kılıflı aşı çakılarımız. Bu şekilde. Bu da yine kılıfımız arkadaşlar. yüzde yüz el işçiliği deri kılıfımız. Kemere takmalı. Bu şekilde bıçağımızı bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi burada bıçakta önemli olan kesim. Böyle hiç yormadan çok rahat bir kesim olacak arkadaşlar. Çünkü buradaki doku zedelendiği zaman aşı tutmuyor arkadaşlar. Bunun önemi bu. Bu yeşil dokumuz, bakın kabuk. Bunu bıçağın jilet gibi keskin olacak ki aşımız tutabilsin. Eğer bu keskin olmasa aşı tutmuyor. Böyle bir bıçağı nasıl alabiliriz arkadaşlar? M S tarim nokta com web sitemizden orada her türlü aşı ve budama malzemelerini bulabilirsiniz. Ayrıca onun yanında bakın arkadaşlar incecik yine şöyle kesiyoruz. Hiçbir tane parça zedelemeden bakın kabuk hiçbir şey olmuyor. İnce kağıt gibi kesiyor. Böyle. Önemli işte bu kabuğu zedelemeyecek arkadaşlar. M S tarim nokta com sitemizden ve o site üzerinden de alabilirsiniz. M S tarim nokta com site üzerimizden. Bir de sıfır beş otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı buradan da sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kabuğumuzun ne altında ne üstünde herhangi bir bozulma yok. İşte bu neden? Bıçaktaki kaliteyle alakalı bir şey arkadaşlar. Kaliteli bıçak, kaliteli ürün istiyorsanız m s tarim nokta com sitemizi ziyaret edip oradan ister taksitle, ister tek çekim, ister hesabı E F T olarak alabilirsiniz. Kalitenin adresi M S Tarım arkadaşlar. Türkiye'nin aşı budama marketi. Böyle peynir ekmek gibi. İnşallah haftaya sizlere yarma aşıyla bıçaklarımızı tekrardan göstereceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, M S Tarım'ı takipte kalın.